Ne zamandır diyordunuz Ozan Bey, aracınıza ne aksesuar aldınız, ne aksesuar aldınız? Tesery'den gelen yeni ürünlerimi sizler için tanıtıyorum. Aracıma taktığım aksesuarlara önem veriyorum. Kaliteli olmazsa takmak istemem ben de haliyle. En başta bahsetmek isteyeceğim konu şu. Tesery'den alacağınız herhangi bir dış aksesuar ürünü tercih etmeniz dahilinde orijinal karbon fiber olarak size gelecektir. Ben aracımın dış aksesuarlarını tercih ettim bu firmadan. Buradan gelen ürünler tamamen yüzde yüz orijinal karbon fiber sertifikalı olarak sizlere gelecektir. Ürünler bana iki koli şeklinde geldi. Gayet korunaklı ve güzel şekilde ambalajlanmış şekilde geldi. Bunların tabii ki de dışında bir şeffaf bir naylon daha vardı ama ben sonuçta kargodan ürünleri teslim alırken bunları kontrol etmek durumundaydım ve kontrol ederek teslim aldım. O yüzden bir açtım. Size şimdi ürünleri bir teker teker göstermek istiyorum. Bu geniş ve büyük kolinin içerisinde tekrar kendiliğinden de bir içerisinde kılıfı daha olan. Abi bak. Olay budur ya. Herhangi bir şekilde bir plastiğin üzerine kaplanmış karbon fiberden bahsetmiyorum sevgili dostlar. Gerçekten felaket şekilde ürün kendini belli ediyor. Karbon fiber mükemmel görünüyor. İçinde de karbon fiberin detaylarını zaten görebilirsiniz. Orijinal karbon fiber olduğunu hem ağırlığından hem de içindeki bu detaylardan anlayabilirsiniz. İlk ürünümüz karbon fiber spoiler. Kısa bir aracın üstünde göstereyim. Ondan sonra takacağım zaten. Ya böyle sıfıra sıfır bu kadar mı oturur kardeşim? Bak. Düz geliyor. Burada hafif bir eğimi var. Üründen ne kadar görünüyor bilmiyorum ama iki taraflı da düz geliyor ve buradan hafif bir eğimi var. Diğer ürünleri de göstereceğim. Ondan sonra montaja geçelim derim sevgili dostlar. Bu karbon fiber spoilerımızdı. Bunun yanında ayrıca da şey göndermişler. Yani bak bu da çok hoş. Ekstra çift taraflı bant göndermişler. Yani yine ihtiyacın olur, bir şey olur. İçindeki üründe bir problem vardır çift taraflı bantta. Sen de çekebil diye çift taraflı bir bant daha göndermişler. Bu da güzel bir detay. Ürünü buraya koyuyorum. Diğer kutuyu açalım. Ah! Vay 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 vay. Şunlara bir bak. Abi hafiflikten ölecek ürün ya. Yani gerçekten yok gibi bir şey elimde. Bak ağırlığı yok gibi bir şey. Karbon fiber içerisini görelim. Karbon fiber.
Şunun güzelliğine bir bak. Ya gerçekten şu kadar kaliteli, şu kadar güzel görünmese ve bu hafifliğe sahip olmasa bunları hiç arama, arabama takmayı düşünmezdim açıkçası. Karbon fiber ayna kapaklarımız sağlı sollu şekilde geldi. Bunları da birazdan araca monte edeceğiz. Orijinal karbon fiber tabii ki de yine bu üründe. Bir de sevgili dostlar şunu da göstereyim. Sağlı sollu şekilde tabii bu da. Aracın çamurluğundaki kameraları karbon fiber kaplamaları. Sinyal tarafı ayrı görünüyor, kamera tarafı ayrı görünüyor. Arka tarafından gör detayları abi. İçerisi de karbon fiber. Ürünler gerçekten çok hoş, çok hafif, çok kaliteli ve çok güzel görünümde. İsterseniz yavaş yavaş bu ürünlerin montajına doğru geçelim. Ben de arabanın üstünde nasıl duracak çok merak ediyorum açıkçası. Hadi bakalım. İlk takmak istediğim ürün ayna kapakları. Çok merak ediyorum gerçekten nasıl duracak ama en çok merak ettiğimi en sona saklayacağım. Çamurluktaki kamera kapları ve en son spoiler'ı takacağız. Gelin direkt ayna kapaklarıyla başlayalım. Şimdi bak, adamlar temizleme bezine kadar göndermişler. Bununla önce aynayı siliyoruz, ondan sonra yapıştırıyoruz. Gel. İnanılmaz temizlik malzemesi kokuyor. Ayna kapağının montajına geçiyoruz sevgili dostlar. Alt taraftan böyle yapıştıra yapıştıra ilerletmek istiyorum ki bir sorun yaşamayalım. Çünkü gördüğüm kadarıyla yapışkan bant inanılmaz derecede yapışıyor. Gerçekten çok güzel kaplıyor. Ve ilk ürün hayırlı uğurlu olsun. Şoför tarafı ayna kapağını takıyoruz. Şunu bir güneşin altında bir kere daha görelim mi? Yani ben çok beğendim. Ürünün hafifliği özellikle çok dikkat çekiyor bende şu anda. Alt tarafından arka köşeden geleceğim. Üst tarafından direkt geçirerek olacak. Kapağı geçirdim ve yerine oturdu. Yani şurayı baz alarak geçirdim ve yerine oturdu. Ön tarafını da bir göstermek istiyorum. Gelin lütfen. Ön tarafını da göstereyim size. Burasını da kapatıyor ürün. O da ayrı bir güzel gösteriyor. Komple burayı da kapatmış. O da gayet şık gösteriyor. Yani sen aracın içerisinden sürerken de bu karbon fiber görüntüyle baş başa kalıyorsun. Bir diğer ürün çamurluk kamera kaplamaları. Onlar da dediğim gibi karbon fiber. Yolcu tarafından başlıyorum önce. Şunun bantlarını bir sökelim hemen. Bunun da içine yani ne kadar bant koymuşlar baksana. Ha, iyice yapışsın diye her yerini bantlamışlar. Gayet güzel bence. Bantları çıkarıyorum ve montaja da geçiyoruz.
Bantlarımızı çıkarttık. Montajdayız. Gel. Evet. Kameranın ve sinyalin olduğu yeri hiçbir şekilde engellemiyor. Direkt burayı da koruyor. Coverlıyor yani direkt. Çift taraflı bantlar zaten fazla fazla yetiyor. Ben yine böyle yine tutsun diye güzelce bir elimle bastırıyorum ama zaten ürün kendisini belli ediyor. Kamerayı kesinlikle engellemiyor. Sinyaller zaten görünüyor. Bir ürün gerçekten çok şık bir görüntüye sahip. Aynayla beraber ayrıca çok güzel oldu. Diğer tarafa geçiyoruz. İçinden çıkan ürünle yine dış temizliği yaptık. Bantlarımızı çıkarttık. Bunu da aynı şekilde diğer taraf gibi üstüne geçirmeli şekilde kamerasını ayarlayacağım. Evet, bir köşeden ayarlasak zaten gerisi geliyor. Kamerasını ayarladım. Sinyal tarafını da ayarladım. Taktım ve direkt zaten ürün oturuyor. Bunu da tekrar biraz bastıracağım bantları yerine otursun diye. Buradan bir göstermek istiyorum. Kamera bakın herhangi bir şekilde bloklanmıyor bu tarafı da. Sinyal de herhangi bir şekilde bloklanmıyor. İkisi de gayet net bir şekilde görünüyor. Şimdi benim en çok görmeyi merak ettiğim bölüme geçiyoruz. Şu arka spoiler'ı artık bir takalım. Hadi. Burada size montajdan önce küçük bir detaydan bahsedeceğim. Tesery'den yaptığınız alışverişte yüz elli dolar ve üstü alışverişlerinizde herhangi bir şekilde gümrük vergisi ya da kargo ücreti ödemiyorsunuz. Bunun da bilgisini önden vereyim. Videonun sonunda da sizlere özel bir kod vereceğim. Lütfen kaçırmayın derim. Hadi gelin bakalım şimdi şunu bir montajlayalım. Önce bir seviyelerine bakacağım. Oturduğu yere eşitliğine bir bakacağım. Çünkü bir kere oturduktan sonra bu bantlar inanılmaz tutuyor. O yüzden bu bantları şey yapmamız lazım. Garantiye alıp öyle oturtmamız lazım açıkçası. Evet. Evet. Eşit şekilde sağdan ve soldan bantları yapıştırdığınız zaman ürün direkt zaten yerine oturuyor. Gayet de güzel şekilde oturuyor. Ben şöyle yine üstüne kendimi garantiye almak için biraz baskı uygulayacağım. Bantlar iyice otursun yerine, iyice yapışsın diye bir biraz ağırlık vermekte fayda var diye düşünüyorum. Nasıl oldu? Ben özellikle şu spoiler olayına hastayım şu anda. Bu ducktail tarzı spoiler'ın görüntüsünü çok seviyorum. Bence çok daha hoş oldu arabaya açıkçası. Buradaki olayımız tabii karbon fiber ürün taktığımız için ağırlık da yapmamak araca. E, sonuç olarak her şey ağırlık. E, gücü de ağırlık fazla fazla harcar. Ağır olunca araba daha fazla güç harcar. Ağır olunca araba daha fazla yakıt sarfiyatı harcar. Karbon fiber ürünleri tercih etmemin sebebi de budur. Ağırlık yaratmasın, varlığı yokluğu bir olsun ve aynı zamanda aerodinamisini bozmasın ve görüntüsü güzel olsun şeklindeydi. Tesery'de yüz elli dolar ve üstü yapacağınız alışverişlerde tekrar söylemekte fayda görüyorum.
Gümrük ödemesi ya da kargo ödemesi gibi ücretler ödemiyorsunuz. Bunu marka kendisi hallediyor. Bilginiz olsun sevgili dostlar. Ve alta da bırakacağım üzere şurada görüyorsunuz şu anda Ozan Çağrı Seyhan koduyla sizlere yüzde onluk bir indirim kodu sağladım sevgili dostlar. Tesery'de yapacağınız herhangi bir alışverişte bu kodu alışverişinize girerek yüzde onluk bir indirim sağlayabilirsiniz. Şimdi sizi araca takılan ürünlerin detaylarıyla baş başa bırakıyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.